İyi günler. Ben Doktor Öğretim Üyesi Haluk Kul, İstanbul Gelişim Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Uçak Bakım Onarım Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Kıymetli adaylar, bu kayıtta sizlere Uçak Bakım Onarım Bölümü ve Hava Aracı Bakım Uzmanlığı yani uçak teknisyenliği konusunda bazı bilgiler sunmak istiyorum. Hava araçlarının bakımında 3 temel bakım lisans türü bulunmaktadır. A düzeyi bakım bu birincisidir. Bu lisans düzeyinde hat bakım işlemlerini içermektedir. B düzeyi bakımda ise hangarda veya bakım üssündeki atölyelerde yapılan her bir bakım işlemlerindeki yetkilendirilmeden bahsedilmektedir. C düzeyi bakım lisansı bir hava aracının hangar bakımında yapılan bütün bakım işlemlerinden sonra uçuş için hizmete verilmesine yönelik yetkilendirmedir. Uçak bakım onarım bölümü özellikle türbin motorlu uçakların gövde, mekanik, güç grubuna yönelik hat bakım ve temel elektrik, elektronik bakım faaliyetlerinde çalışmak üzere A1 uçak bakım uzman adayı yetiştirmektedir. Bir hava aracı bakım çalışanının bakım lisansına sahip olabilmesi için aşağıdaki koşulları sağlaması gereklidir. Bunlardan birincisi, belirli sayıda kuramsal ve uygulamalı derslerden oluşan bir eğitim programında öğrenci ya da kursiyer olmaktır. Daha sonra belirli bir süre bir hava aracı bakım kuruluşunda bakım faaliyetleri için çalışması gereklidir. Bununla birlikte katıldığı eğitim programında veya görev başı eğitim sürecinde önceden belirlenmiş bakım işlemlerini gözetim altında gerçekleştirmeli ve bunları bir bakım tecrübe defterine kaydetmelidir. Belirli bilgi alanları konusunda ki bunlara biz modül diyoruz, sınavlara girmeli, başarılı olmalıdır.